Merhaba, bugün birlikte un helvası yapacağız. En sevdiğim şey. <laughs> Bir buçuk bardak unumuz var, yarım su bardağı yağ var, sıvı yağ, bir su bardağı şeker, iki su bardağı su, biraz da ceviz var. Ceviz isteğe bağlı ekleyebilirsiniz. Bu su ve şekeri, ılık su bu arada, şekerin erimesi için karıştıracağız. Burada eriyecek, hazırda bekleyecek. Biz öncelikle tavaya yağımızı alıyoruz. Ardından hemen unu ekliyoruz. Tavanın altını açmıştım. Hızlı hızlı karıştırarak kavuruyoruz. Rengi dönene kadar. Kavurduk. Devamlı hızlı hızlı karıştıra karıştıra. Aman bırakmaya gelmez, yanar. Hemen cevizlerini ekliyorum. Ceviz dediğim gibi isteğe bağlı. Biraz karıştırıp ardından suyunu ekleyeceğiz. Suyunu da karıştırmıştık. Şimdi hızlıca karıştırmaya devam. Çok kısa bir sürede bu hale geliyor. Suyunu çekiyor. Hızlı hızlı karıştırmaya devam ediyoruz. Un hala yanabilir. Evet, şu hale gelene kadar karıştırmaya devam ediyorsunuz. Ve şimdi ben kapatıyorum altını. Kapattım altını. Şimdi başka bir kaba alıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Çünkü hala tava çok sıcak, pişmeye devam eder. Kabımı alacağım. Un helvası ılındı. Yakmıyor şu an elimi. Kaşıkla şu şekilde şekil veriyoruz. Biraz büyük, kişi başı porsiyonlara böldüm. Çok lezzetli, dayanamadım, yedim. Siz de en kısa zamanda yapın lütfen. Un helvası harika. Sunumu bu şekilde yaptım. Beğenirseniz yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı da bekliyorum. Tekrar yeni bir tarifle görüşmek üzere.